Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Karaköy, Karahanhan'dan, İstanbul'dan sesleniyoruz. Çemen Elektronik firmasına konuk olduk ve firma sahibimiz Sayın Recep Çemen ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar Recep Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, Recep Bey, burada gerçekten çok ama çok uzun yıllar var. Neredeyse bir çeyrek asır zamandır elektronik olarak bizlerlesiniz. Ama tabii ki Çemen Elektronik olarak da yıl iki bin on limite şirket olarak buluştunuz bizlerle. Ama ben çok eskilere gitmek istiyorum. İzninizle Çemen Elektronik nasıl doğdu diyorum.
Çemen Elektronik e, önce faaliyetine Ufuk Elektronik olarak başladı. E, y- e, yıl bin dokuz yüz doksan bir yılında e, daha önceleri bu işte e, abimin yanında başlayarak e, sonraları kendi iş yerimi açmış bulunuyorum. Ve e,
İlerleyen yıllar hep elektronik üzerine devam etti.
hep elektronik üzerine devam ettik. Ee, yıl geçtikçe e, e, büyüme e, hedefledik. Sonra e, Çemen Elektronik e, Limited olarak e, kurduk ve faaliyetimize devam ediyoruz.
Süper. Bizlerle buluşturdunuz. Süper. E, dört yıldır da değil mi?
Karaköy'de elektronik piyasasında bu işi yürütmekteyiz. Ve e, iş hacmimizi sorarsanız e, Anadolu ve aşağıda parakende ve toptan işi yapmaktayız. Bunu bu şekilde devam ettiriyoruz.
İnşallah nice uzun yıllar boyu da bu keyifli firma bizlerle olur diyoruz. Çünkü burada biraz evvel vurguladığınız gibi yıl iki bin on, dört yıldır limite şirket olarak bir yirmi yılda gene bizlerle e, diğer e, şahıs şirketi olarak hizmet vermiş bulunmaktasınız. Peki efendim, ürün yelpazenizde neler var?
E, elektronik malzeme olarak e, pasif malzemeler, imalatçı kalemleri, tamirci kalemleri, e, yani elektronik çok geniş bir yelpaze.
Hı hı.
Her, her şeyin e, bulunabileceği e, bir şey var.
A'dan Z'ye
E, satıcılara, ne bileyim tamircilere, her türlü e, alanlara hitap ediyoruz.
O zaman hedef kitlemiz elektroniğin olduğu her yer demek galiba en doğru cümle olacak.
Malzeme her yerde var, varız yani.
Burada biraz evvel vurguladığınız gibi gerek perakende sektöründe ve gerekse toptan sektöründe bizlerlesiniz.
Her yerde varız.
Çok kuvvetli bir firmayız. yirmi dört yıl yirmi beşinci yıla girmişiz dile kolay ve bununla ilgili olarak da tabii ki depolarımız var bizlerle buluşturduğunuz. Çünkü burada termin çok ama çok önemli değil mi efendim?
Evet. Tabii. E, yurt dışından e, ithalatlarımız var.
Hı hı.
E, bunları e, evet.
Ürün yelpazesi adına hangi ülkeler?
E, Uzak Doğu, Tayvan, Çin o taraflardan. Ba yani bazen e, Almanya'dan da olabiliyor.
Kalitenin uygun rakamlarla buluşması mı diyoruz o zaman?
O tabii e, şimdilerde e, bütün piyasa Uzak Doğu'ya yöneldiği için şu anda e, ürünlerimiz oradan gelmekte. Türkiye pazarına sunmaktayız.
Kesinlikle. Süpersiniz. Burada e, hem ithalatçı firma olarak hem de yerli e, üretimin bizlerle buluşması olarak faaliyet göstermesi, göstermektesiniz. Ve biraz evvel de vurguladığımız gibi bunlarla ilgili üç ayrı depomuz var ve terminde bu anlamda çok çok önemli olarak il dışına da yayılıyor. Burada tüm Türkiye'ye hizmet veriyorsunuz. İstanbul dışında da hizmet var ve sevgili arkadaşlarımız dolaşarak tedarikçiler şey belirliyorlar ihtiyacı ve sizler de buradan bunu e, tedarik ediyorsunuz değil mi efendim?
Evet, aynen o şekilde çalışmalarımız devam ediyor.
Peki e, burada ürün yelpazesi çok önemli çünkü bizler sizlere güvenerek bu alışverişi yapıyoruz.
Tabii.
İstediğimiz ürün yelpazesini bizlerle buluşturuyorsunuz ama ya sonrası sattığınız ürün yelpazelerinin ne kadar arkasındasınız Çemen Elektronik olarak?
Çemen Elektronik olarak biz de e, her zaman arkasındayız. E, bozulan ürün olursa bu e, arkasındayız. Alıyoruz. Yani her zaman arkasındayız.
Yani ben buradan şunu anlıyorum ki yirmi beş yıl kolay kazanılmadı.
Evet,
Biz böyle müşteri memnuniyetiyle bu yılları elde ettik. Bundan sonra da sattığımız ürün yelpazelerinin Çemen Elektronik var olduğu sürece arkasındayızı anlıyorum.
evet, evet,
Müşteri memnuniyeti dedik. Burada gerçekten çok çok önemli ve bunu düşünerek de sevgili konuklarla bir tık kadar yakın olmak isteyerek w w w nokta çemen nokta com nokta t r olarak da bir web sayfamızda satış açtık ve bir tık kadar yakınız. Orada ürün yelpazelerimiz sergileniyor ve konuklar oradan formu doldurarak bizlerden talep ediyorlar ve siz de Türkiye'nin neresi olursa olsun yolluyorsunuz, doğru mu?
evet doğru. E, bu doğru. Hedefler doğrultusunda çalışmalarımız devam edecek.
Süper. Hemen hedefler deyince benim son sorum geliyor.
Evet,
İleriye yönelik hedefler neler? Çünkü burada e, ikinci nesiller gelmiş sevgili yavrularımız. İnşallah üçüncü, dördüncü nesiller de bizlerle birlikte olur.
evet.
Hedefler neler diyelim o zaman?
E, Yavrularımıza e, iyi bir gelecek hazırlamak, onlara e, sunmak <laughs> hedefimiz.
Değil mi? Burada biz de çok çok teşekkür ediyoruz. Kalitenin uygun rakamlarla buluştuğu adres olarak, elektroniğin A'dan Z'ye tüm yelpazesinin bulunduğu adres olarak çok çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz ilerleyen yıllarda ama hep bu gülen yüzle birlikte sağlıcakla kalın efendim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Karaköy İstanbul'dan, Karahan İş Merkezi'nden, Çemen Elektronik'ten sizlere aktaracaklarımız bu kadar değil tabii ki. yirmi beş yıl dile kolay. Bu tecrübeden sonra, bu ürün yelpazesinin çeşitliliğinden sonra artık elektronik deyince adres ve marka belli olmuş diyoruz. Çemen Elektronik, söz merkez stüdyolarında.